Merhaba arkadaşlar. Üniversite eğitimimiz boyunca birçoğumuz öğrenim ve katkı kredisi almaktayız. Üniversite eğitimimiz sonrasında bu öğrenim ve katkı kredisinin geri ödemelerini takip edip borçlarını düzenli olarak taksitlendirip ödememiz gerekmekte. Yoksa yasal olarak belirli bir faiz uyguluyorlar. Ee, bu da büyük e, meblağlara sebebiyet verebiliyor. Kendim bu sebeple iki bin beş yüz T L faiz ödedim kredi e, tutarının geri ödemesini yaparken. E, bu nedenle bunları düzenli olarak takip etmeniz gerekiyor. E, bu konuda sorgulama yapmak için jet sorgulama nokta com isimli bir web sitemiz var. Buraya gelip K Y K kelimesini arattığımız zaman da, e, K Y K borç sorgulama sayfasını görüntüleyebiliriz. Bu noktada hemen K Y K borcunuzu sorgulayın kısmını tıkladığımız zaman da direkt olarak Kredi Yurtlar Kurumu'nun web sitesine yönlendirme yapabilir. Burada menülerin arasında bunu bulmanız oldukça zorlaşıyor. Biz burada direkt bunları bulup size web sitemiz içerisinde tek tek veriyoruz. Sitemizin avantajı budur. Burada T C kimlik numaramızı yazabiliriz. Bu alt kesime de burada görmüş olduğunuz resmi aynen yazıyorsunuz. Burada A, U, Q bir şeklinde yazıyorsunuz. Üst kısma da T C'nizi yazdığınız zaman da burada borcunuzu görüntüleyip geri ödeme bilgilerinizi de sorgulayabiliyorsunuz. jet sorgulama nokta com isimli web sitemize hepinizi bekliyoruz arkadaşlar.